Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey yapıyoruz, kardeşimle beraber Döner Efsanesi oynuyoruz. Öbür videoyu beğenmezsiniz, yani çok beğenmemişsiniz, belki bunu beğenirsiniz. Arkadaşlar 6 aboneye ulaştık. 10 abonede 500 lira dağıtacağım bütün abonelerime. Tabii bunları sadece bir gün içerisinde yaparsak bütün takipçilerime dağıtacağım.
Sen döner yapardın, ben de patates yapardım.
Evet. Doğru, hızlıca şey yapalım. Şu hadi bir vermeyeceğim hızlıca. Tamam. Tam da bir tane daha kola hazırla, kola hazırla, kola, kola.
Tamam.
Kola matik uyan. Şöyle biriktireceğim arkadaşlar bayağı bir. Yok, yeni patates yap.
Tamam.
Bayağı bir biriktirelim de. Sen git paranı ver, parayı ver, parayı ver, para. He, kola niye yapmadın?
Lan.
Ha, adamı boş boş bekletiyorum be Doruk. Ne ara muayenesi falan bitti lan. Neyse dur şundan parayı alalım.
Hı.
Yok. Bak sen hem parayı da vermiyorsun ara sıra. Dur şunu da ağzını kıralım.
Öldürsünüz.
Sen de al lan şunu da. İki dürüm üst üste nasıl geldi ya? Yok.
Gerçekten. Yani
Patatesleri koyma, gidip kola mola yap.
tamam.
Şu çocuğa çiğ köfteyi de vereceğiz.
Hem bir tane Maradona çocuğu var.
Ne?
Onun tek şeysi o.
Bunlar kesmeye başlasın işte.
Sağ olun.
Şu döner çekti lan canım.
Benim çekmedi.
Hem şuradan patates alalım. Patates koyma sakın ha. Bir dürüm daha yapalım hızlıca.
Tamam. Patates çok fazla koyayım mı?
Hayır. Azı mı var Doruk?
Evet az.
Artık patates koyabilirsin.
Tamam. Bir tane ablamız gitti.
Aa, ablayı unuttuk lan. Çok şey vermiş miydik ona?
Hı.
Patates yapsan.
Adama hiçbir şey vermedik be ablaya. Yazık.
Abla açıkça ve gittin ya. Arkadaşlar yandan <laughs> sesim geliyor. Kendi videomu istiyordum da. Hemen şunu da şöyle koyalım.
Yani.
Dedemiz sen de parayı ver lan. Ha. Ağzımı onu kıracak ama.
Ah, bizden para.
En ufak paraya kadar alıyoruz.
Evet. Bir kuruş seya olsa bile sanmak bize o çok önemli.
Şimdi Doruk bekle, patates koyma. Hızlıca ben oto clicker'a geçiyorum.
Asu ablaya bir tane döner ver.
Bekle dur. Döner kasıyorum.
Ha.
Bekle, sakın koyma patates. Tamam, artık patatese ihtiyacımız var ve yeni patates yap, yeni patates yap.
Ha.
Hemen. Ya Doruk, şunu kim açtı ya?
Ben değil.
YouTube kendi kendine açmış. Şuna da hemen şeylerini verelim hadi.
Tamam. Sen de bence iyi para kazandık.
Doruk, iyi para kazandık kazanmasına da.
İyi oldu.
Sen şu teyzeye şey mi yapsan artık diyorum.
Doğru. Sana alalım. Şeyden sana al bunları. Şöyle bir tane de.
Tamam Doruk. Bunlardan sonra Doruk artık kurban olayım, biraz iyi oyna. Şu dilenciden sonra başka hiçbir şey yok. Öbürlerine verme, şuna verme. Şu adama ver, tamam. Bir de dilenciye verelim.
Tamam.
Ya da kola doldur. Kola, bu adama çabuk kola ver.
Tamam. Kola.
Aa, bir tane bundan mı aldık ona? Neyse, şuna dilenciye verme.
Tamam.
Tamam, hemen parayı alalım.
Adamın basını bulduk ya.
Al dilenci.
Dilenci al.
Heh, bugünlük bu kadar. Dilenciye hızlıca bir şeyler verelim.
Sen az dakikamız kaldı. 7, 6, 5, 4, 3. Uyan lan.
Ah be. Onu da versek az bir şey para alırdık yani.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Hemen reklam molasındayız.
Son.
Arkadaşlar böyle hemen güzel para topladık. Dükkana bir bakalım arkadaşlar. Aa, yine bir şey geldi arkadaşlar. Burayı hiç atlamayacağım. Direkt ben geçeceğim. Lan kapat varmış ya. Şu PlayStation da çok güzel. Marketten hemen hızlıca kendimize bir şey belirleyelim ve bir şey alalım. Ne diyor?
Harika bir ızgara.
Kabir ızgara.
Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size atar.
Ne yazıyor?
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona basın, dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol. Sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Bunu alacağız arkadaşlar. O yüzden hemen bir tane daha gün yapıyoruz arkadaşlar. O şey nar ekşisini hızlıca koyanını alacağız. Abi koy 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 abi. Doruk patates Doruk.
Ben hemen bir patates yapıyorum.
Tamam Doruk hadi.
Acele olmana gerek yok abi.
Ver, alalım biz Doruk. Tamam, ben verdim. Hızlıca döner kısım. Yeniden şey yap, yeniden şey yap çabuk. Yeniden yap.
Patates.
Ha, kalsın bir kenarda değil mi? Uğraşmayalım sonradan.
Evet.
Ama sakın patatesi boşaltma Doruk.
Ben şunu vereyim. Şu an bayağı bir oldu.
Hemen.
Şu an bayağı bir paramız var.
Şu sümüklü çocuğa da hızlıca verelim ne istiyorsa hemen.
Şuna iki tane meyve suyu var. Hırsızdan da biraz para.
Hırsıza da hiç kimse bir şey yapmıyor gibi. Bir şey bulamıyor.
Evet.
Dur dur. Heh. Hemen.
Yok.
Dur patates koy. Patates hazırla sen. Patates hazırla.
Tamam. Al al. Patatesimiz şu an hazır. Şu an patatesi ihtiyacımız yok.
Dur kola doldur bir tane.
Dolduruyorum. Koyayım mı?
Hazırda beklesin hemen.
Çabuk var.
Ben şu adama vermeyi unutmuşuz. Al. Ver hemen.
Şu adam da üzülüyor. Ona bir tane reçete verdim.
Daha yeni geldi.
He.
Dur ondan hemen verme, sonlarda ver. Boşa hep harcıyorsun ya. Lan.
Şimdi dur dur.
Ha, döner koymamışsın dönere döner. Arkadaşlar dönere döner koymamak çok saçma bir şey. Dur hızlıca patates alalım biz.
Tamam.
Sonra şu Habibi'ye hızlıca verelim mi acaba istediklerini?
Veririm bence. Habibi iyi para verir. Çok da bir para vermedi.
Bir de yanlara bakıyor gizlice ya.
Evet. Ben bir patates yapıyorum.
Yok. Neredeyse %5 her şeyi ben yapıyorum, %2. Ver lan parayı ver ha. Benim ver lan diye.
Anladın mı?
Arkadaşlar bu turda hızlıca istediğimiz alsak harika olacak. Lan az döner koyduk içeriye ya.
Sana şunu ver. Şey, ben de o sıra patates kızartıyorum. Ablacığım sana şöyle bir kola veririm, tamamsın. Sen patates hiç kimseye şey yapmayacağım. Oo güzel para.
Maradona çocuk geldi.
Maradona'ya saygı.
Üstüme iyilik sağlık dostlar diyor.
Hadi hatırlıyorum bir tane söz var.
Kız senin kocan vardı.
Diyor.
O bayağı bir popüler olmuştu.
Evet.
Dur Doruk. Neyse şuna verelim, sonra da Maradona'ya vereceğiz.
Sen patates bitmek üzere, patates yapayım mı?
Koy patates.
Koydum.
Kola ve şey dolduruyorum.
Nık.
Maradona hemen var.
Şu adamı da hemen verin. Parayı ver. Yok, patates yapma artık, vaktimiz azaldı.
Birisi para dur dur yapayım zaten hızlıca.
Hayır, yapma yapma yapma. Parayı ver.
Para
Maradona çocuğu bayağı bir kez bekletti.
ona bir şöyle oh.
Son anda öldü. Şuna yine de bir şeyler verelim. Yine de Doruk patates yapmış.
Evet.
Al lan al al.
Evet.
Herkese bedava ikramiye son gün olduğu için. Gün bitti arkadaşlar. Ben de bittim valla. Hemen küçük bir reklam molası.
İyi para kazandım.
Evet arkadaşlar, hızlıca dükkana girelim ve o şeyden alalım. Yine reklam molası. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun yok. Evet, yokmuş, tamam yok. Arkadaşlar benim bunu alacağım belli, hemen aldım.
Dönerde ekşiyi koymak için
Hemen sonra da bunu alacağız arkadaşlar.
bir alarm hırsızı tespit eder.
Hırsız ve dilenci de var. Bundan da almışız. Ondan sonra bundan da alırım. Kendi kendine koysun. Ondan sonra bundan da alırım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hadi bay bay.